Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosundan tekrar selamlar. Bugün arkadaşlar rank nasıl kasılır, yani deniz bulunan bir tarafta kasılır arkadaşlar. Bot geldi, çok şanslıyım. Çok şanslıyım, evet. Şimdi arkadaşlar gerçek konuya geçeceğim. Ama kar 98. Şimdi böyle yapınca tamam. Arkadaşlar araba, öncelikle bir araba bulmam lazım. Bu Toros oluyordu diye biliyorum. Uaz'ı da olur inşallah. Evet arkadaşlar, böyle rank kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kimse sizi böyle göremez. Suyun altında canınız da gitmez. Bir bot daha mı? Vallahi arkadaşlar sunucu Avrupa. Sunucu Avrupa arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar böyle araba belli oluyor ancak içinde sizin olduğunuz belli olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben maç sonu göstereceğim kaç artı aldığımı falan. Yani hangi şey diyeyim, elmas bir kademesindeyim bu sezon arkadaşlar, as değilim. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Alan bitsin, alan buradan gittiği zaman videoyu devam ettireceğim. Verecek şimdi arkadaşlar alanı. Alana bakalım bir. Vermeyecek bize büyük ihtimalle. Şuraya falan verir. School tarafını. Yok. Daha kötü. Çok kötü. Alanı bizden çok aldı. Evet arkadaşlar. Maç sonunda ben size videoyu devam ettireceğim. O da elmas kademede olduğumu göstermek için, yani iki bot geldi. Belki Asya sunucusu falan diyebilirsiniz. O yüzden göstermek zorundayım.